Merhaba arkadaşlar, Kankalar Oyunda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Gang Beast oynuyoruz. Her zamanki gibi yine yanımda Emre var.
Ben Amerikan başkanı olmak istiyorum. Çünkü Amerikanları sevmeye başladım.
Evet, bir bölüm seç.
Wheel olsun.
Tamam.
We have.
Evet, birinci bölümümüz Wheel'la arkadaşlar.
Ah ya. Şey oluyor değil mi?
Evet arkadaşlar, onu tuttum.
Ben canımı çok azalttım. Allah!
<laughs> Hadi şuradan.
<laughs>
Ya.
Gel buraya. İşte buraya gel. Büyük kap başladı. Hey! <laughs> Sen oraya nasıl geldin bakayım? Bunun bir çözümü var. <gasps> Direklere oturma. <laughs> Hey dur!
<laughs>
Söyleyeceğim başka şeyler var.
Evet arkadaşlar, beni ezmek istiyordu ama planı başarısız. Suya batıyor. Ha. Evet.
Merhaba.
Oha.
Ben arkadaşlar her zamanki gibi maviyim. <laughs> Hep ona gireyim derken bu kısımlara düşüyorum.
<laughs> Tutunmuyorum. Ah.
Sonra düşersem düşeyim. Bana ne? Değil. <laughs>
Öyle. Birinci puanı ben aldım arkadaşlar.
Ve ezilerek böyle vururlar. Evet. Ay. <laughs> Ay geldi. Ay.
<laughs> Ezeceğim seni.
<laughs>
Ya. Çık. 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 Çık.
Çıkmayacağım bana ne?
Çık. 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 Çık.
Allah kahretmesin.
Çık. Çık.
Oha!
Çık.
Öldürdü beni. Sapık. Öldürdü beni resmen. Gel. Seninle birlikte gidiyoruz. Ne? <laughs>
Evet arkadaşlar, benimle birlikte gitmeye çalışıyor. Ve bunda başarısız. Evet arkadaşlar, yine de ben öndeyim. Ölsem de öndeydim. Ölmesem de öndeydim. Ah!
Bırak. Bayılsana. Bayılmıyor. <laughs> Kendin. Dur.
Ayağım takıldı.
Takıldı mı o ye? Ya! <laughs> Ne güzel dövecektim.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, bu turu ben kazandım.
Subay olsun. Subay olsun dedim. Subay. Ya hayır ya.
Evet arkadaşlar, bu bölümde geç şimdi ya. Bu bölüm öğretme <laughs> bölümü.
Bu çok. Ne biçim bir bölüm. Zıplıyor, zıpla diyor. Şimdi
Bunda direktman ölen kaybedecek.
oh, siz de çok iyi. Ha. Ben ilk yapsam. Ya hayır.
Dur, çık. Pro'ya bırakmış.
Pro böyle mi?
Ah, yes.
Ay. Ben pro değilim.
Evet arkadaşlar, pro.
Emin bir sözü. <laughs>
Evet. Bir kere daha
Ama lütfen ya.
bir kere daha ölürsek ben kazanmış sayılacağım.
Ben takla atmayı öğrendim ya. Şöyle zıplıyoruz, şöyle eğiliyoruz ya. Bak takla.
Vuracağım. Evet arkadaşlar ya, yanlışlıkla öldüm.
Ha, hayır ya. Ne güzel oynuyorduk.
Bir bölüm kaldı, o da son bölüm.
Subay. Lütfen. Subay. Sandbox.
Evet, sandbox. Geriye kalan tek bölüm. Bunda birbirlerimize atmayacağız. Gel.
Dur ben şu ipe bineceğim.
Gel gel.
Bir dakika şu ipe bineyim.
Mor adamla kendim mi dövüşeceğim?
Tamam tamam geliyorum.
Lan lan sapık. Dövemiyorum ha. Çekemiyorum kendi tarafıma.
Ya ver.
<clears throat> Allah beni dövüyor. <laughs> Vur.
Ölmüyor mu?
<laughs> Poposu. A yap.
Öldü tamam.
A yapınca öyle.
Evet arkadaşlar öldü bu. Şimdi üçler birden saldıracaklar galiba.
Allah.
Geldiler.
Beni şuna. <laughs>
Ya.
Geliyorum. Allah. Tuşlara kalk. Bas. Zıplama tuşuna bas, kalkıyorsun.
Yo ölmüşüm.
Ben şimdi bunlarla mı uğraşacağım?
Aa kalktım.
Zıplama tuşuna mı bastın?
Bırak bırak bırak. Senin de canın az. Kaç. Canımızın dolmasını bekle.
<laughs> Beni alır.
Aa vuruyor bu bana.
Gel belki şuraya binelim. Onlar buraya gelemiyorlar.
Emre vur oradan.
Ha, ikisini ver.
Ölür o. Vur.
Ah be. Heh.
Tamam öldü.
Şimdi kamyonu itekleyelim ya.
Kim? Hayır kamyonda bir tane daha var. Galiba arkadaşlar kamyonda bir tane daha var.
Yok. Olsa gelirdi. Hadi kamyonu atıyoruz. Kamyonu atıyoruz. Buraya katıyoruz. Ben neredeyim pardon? Ha burada.
Beni tutuyormuşsun.
Hadi. Ben de şöyle bir kaldırayım. Hadi. Atılmıyor bu. İtelim. Burayı itelim. Hadi.
<laughs> Gel.
Buraya doğru itelim. Lan beni kaldırıyorsun. Kamyonu itelim.
Evet arkadaşlar adamları yendik.
Kamyonu itelim.
Bu bölümün daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Beğen like'ına tıklamayı unutmayın.
Bek.